Ah! Ah! Ah, Shazam! Ah! Hulk! Paralel evren 523B'de kahramanlıkla kafasını bozmuş fakat normal insan olan Cassidy karanlık sanatlarla ilgilenmeye başlamış.
Ey ben de gelebilir miyim kahramanlığa? <laughs> Sen gelemezsin. Sen normal bir insansın. Sadece bir iki büyü numarası biliyorsun. Bizim gibi güçlü değilsin. <laughs> Süper kız haklı. Sen gelsen orada yer alabilirsin. Cadılık o kadar da iyi bir özellik değil. Hadi kızım hadi sen yürü yürü. Kazanın seni bekliyor. <laughs> Beni dışlamayın. <laughs>
Büyücülük ve cadılıkla kahraman olmaya çalışmış. Fakat kahramanlar onu aşağılamış ve Cassidy bundan çok utanmış. Kalbi kin ve nefret, intikam ile dolmuş.
Onların kalplerini sökeceğim ve ben de onların güçlerini kullanacağım. Beni hafife almayacaklardı. Kalpleriniz bende. Kahraman kalpleri. İşte bu. Bunlar sayesinde kahraman güçlerine gerek yok. Bunlar zaten kahraman güçleriyle dolu. <laughs>
Kahramanları tuzağa düşürmüş ve hepsinin kalplerini sökmüş. Ve bu kalpleriyle istediği kahramanın gücünü kullanabiliyormuş. Aa, bura ne? Aa! Ah, burası Nexus, burası mı?
Evet, burası. Kahramanlar Okulu'na gücünü kaybetmeden, o kahraman reaktörü senin gücünü çekmeden, gücünü kullanabileceğin başka kahramanların özellikleri var burada.
Peki o cadı bize verecek mi o kahraman kalplerini?
Hiçbir fikrim yok. Bana yardım et dedin, sana en iyi paralel evreni getirdim. Buradaki kahraman kalpleriyle birlikte gücün katlanacak. Üstelik gücünün yok olması gibi bir durum oluşmayacak çünkü o güçler doğal değil, büyüyle yapılmış ve kahraman reaktörü de o kahraman güçlerini çekemez. Çünkü onlar da birer büyü.
Aa, tamamdır, çok teşekkür ederim Nexus.
Sen buralı değilsin. Hissedebiliyorum. Aura rengin çok farklı.
Evet, ben bu dünyadan, bu evrenden değilim. Ama bunlar ne böyle? Şöyle dokunabilir miyim?
Sakın!
Ha, peki bu kalplere nasıl sahip olabilirim?
Bu kalpler kahraman kalpleri. Bunlarla doğal değil, büyü yoluyla kahraman olabilirsin. Neden bunu istiyorsun? İçinde bir güç görüyorum. Hem de çok büyük. Çok daha iyi. Benim kahraman kalplerime katılmak ister misin?
Aa, yok yok, yok yok, istemem.
Sen de zaten kahramansın. Neden bu kalpleri istiyorsun? Fani bir yaratık değilsin.
Evet, fakat okuluma büyük bir mafya saldırdı. Ve o mafya da kahraman güçlerini hemen bir reaktör yaptı. Yani onun yanına gittiğimiz zaman kahraman güçlerimiz yok oluyor. Normal insan haline alıyor.
Ya, neredeydi bu bizim mafya?
Bizim evrende. Şu an okulumda.
Ha, demek kahramanları insana çeviren bir şey yapmışlar. Onu bulmam gerekiyor. Tamam. Neyse, ne istiyorsun?
Onu durdurmak için bu kahraman kalplerini kullanmam gerekiyor. Çünkü bu kahraman kalplerindeki güçle mafya babasının elindeki güç çeken kahraman reaktörü işe yaramaz hale gelecek. Ve ben de onları durduracağım.
Yok, yok. Kahraman kalplerini kullanmak o kadar kolay değil. Bazı testler var. Onları geçtikten sonra kahraman kalplerini kullanabilirsin canım. <laughs>
Peki bir ödeme yapmayacak mıyım?
Hayır, tamamıyla ücretsiz.
Ha? Oy, çok iyi Nexus.
Tabii ki de ücretsiz olacak. Bana kahraman güçlerini yok etmenin yolunu gösterdin. O kahraman güçlerini yok eden reaktörle benim büyüm birleşince bütün evrendeki kahramanları yok edebilirim. <laughs>
Nexus, Nexus. Bazı testlere girmem gerektiğini söyledi cadı. Ondan sonra kahraman kalplerini alabilirmişim.
Çok iyi. Peki o zaman. Seni burada bekliyor olacağım fakir. Ben olmadan kendi evrenine dönemezsin.
Tamam, sen beni burada bekle. Ben hemen testlere giriyorum.
Şimdi istediğin kalbe dokun. Zaten sırayla bütün kahraman kalplerinin testlerine gireceksin.
Oha, şu Hulkbuster Iron Man.
Bay bay canım, sen onlarla oyalan. Ben ise mafya babasının yanına gideceğim. Hop, görünmez, görünmez, görünmez ol. Aha, işte bu, işte bu. Şimdi buradaki kapı bekçisini fark ettirmeden şöyle.
Ah! Ah! Thor!
İşte bu. Thor'un gücü. <laughs>
Hop! Aha geldi. Şimdi şunun kafasına bir tane vuralım. Hop! Allah, o ne yapıyor öyle? Bekle geleceğim, bekle geleceğim. Şuraya bir iniş yapalım. Şunun kafasına büyük bir yıldırım indirmem lazım. Yakınlaşalım birazcık. Ha, bu ne? Oha Allah! Bu kurt adamlar da böyle. Allah, geri çıkın. Hop! Al bakalım sen de şunu. Hop! Şimdi al bakalım. İşte bu. Şimdi hop! İşte bu. Yıldırımlar indi. Hop! İşte bu. Şunlara bakın, şunlara. Koruyucuları orada. Gelin, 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 gelin. Kafanıza bir tane şöyle vurdum. Al bakalım. Geri gel, geri gel. Allah. Hop vurdum. Aha beni tuttu. Al bakalım şöyle. Al bakalım. Bekle bekle. Al işte bu. Yıldırım gücü budur. Ay ay. Geliyor geliyor geliyor. Dur bakalım şöyle. Hop işte bu. İşte bu, yok ettik. Sıra sende. <laughs> Yeni kahraman seviyesi açılsın. Ha, Shazam. Oh, Shazam mı? Çok iyi. Ama yok, Shazam değil. <coughs> Ne oluyor be? Ha? Oo! Batman. Karanlıkların savunucusu. Ama ben bunu nasıl öldüreceğim? Yok yok, bunda da yok. Ha! Hulk. İşte şimdi geliyorum. Al bakalım. Hop hop bastım. Hop yere vurdum. Zıplattım. Şimdi aşağıdan bir daha. Hop patlattım. Oo!
Korumalar! Tutun şunu! Aa, tutun şunu! Nasıl çalışmaz kahraman reaktörü?
Çalışmaz canlarım çünkü. Ben bir kahraman değilim.
Hı? Nasıl?
Ben de tıpkı sizler gibi insanım. Sadece karanlık sanatları iyi öğrendim.
Ne istiyorsun bizden pis cadı?
He? Pis mi? İltifatın için teşekkür ederim. Bu kahraman reaktörü bu değil mi?
Evet o. Neden sordu?
Çünkü bununla çok büyük işler yapacağız.
Ne demeye çalışıyorsun? Açık konuş cadı.
Bu kahraman reaktörü benim büyümle birleşince bütün evrendeki kahramanları yok edebilir diyorum akıllım.
Ha? Ciddi misin? Kahraman soyları tamamıyla yok mu olacak?
Evet, tam üstüne bastın. <laughs> Kabul ediyor musun? Nasıl yaptığını bana öğret.
Beni kandırmayacağın ne malum.
Kandırmam, merak etme. Kahramanlara sen nasıl büyük nefret tutuyorsan benim içimde de büyük bir nefret var, merak etme.
Birlikte o zaman kahramanların kökünü mü kurutacağız?
Evet.
Peki o halde başlayalım.
Geç bile kaldık, geç bile.
Ha? Aa! Aha! Hop, yürü bakalım. Uy, kocaman. Şuna bakın arkadaşlar. Hulkbuster'ın kostümünü bende. Uy, şuna bak. Aa, mutant zombi mi bu? Aa, gel bakalım buraya. Aa, bana ne yapmaya çalışıyorsun sen? Seni şöyle... Oha! Arkadaşlar lazer atışımızla tek attık mutant zombiye. Vay, çok güzelmiş bu. Çok iyi. Tamamdır, bu kalbi aldık. Kullanmayı da öğrendik. Hop. Hop. Ve roket atağımız da var. Ay çok güzel, tamamdır. Bunu öğrendik. Evet, Hulkbuster, Iron Man kalbi tamamdır. Sıra hangi kahraman kalbinde bakalım. Aha, işte bu başarıyla testleri geçtim arkadaşlar ve bakın görmüş olduğunuz gibi kahraman kalpleri bende. Şimdi okulu kurtarmaya gidebiliriz.
Yaptın mı?
Evet, hadi gidelim kendi dünyamıza.
Hadi gidelim. Peki cadı?
Bilmiyorum ki cadı nerede. Neyse o. Ha? Burada kimse kalmadı. Mafyalar, mafya arabaları nereye gitti?